Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma erselnâke illâ rahmeten lil âlemin. Sadakallahul azim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tegabbel minna inneke entes semiul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqil müstakim. Ve'fu anna ya kerim. Ve'fu anna ya rahim. Verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. İlahi ya Rabbi, okumuş olduğumuz Mevlid-i Şerif'te ve Kur'an-ı Kerim'lerden hasıl olan sevabı evvela bizzat ekmeli tayyat olan Peygamber Efendimiz'i Pak Münevver Mücella olan ruh şeriflerine hediye ediyoruz Rabbimiz vasıl eyle ya Rabbi. Onlardan hasıl olan sevabı bütün Peygamber Rizam'ın Pak Münevver Mücella olan ruh şeriflerine tarafımızdan hediye eyledik Rabbimiz vasıl eyle ya. Kitabımız Kur'an-ı Kerim'in elden ele, dilden dile, gönülden gönüle dolaşmasına sebep olanların da ruhlarına hediye eyledik Rabbimiz vasıl eyle. Bu Mevlid-i Şerif'in okumasına sebep olan zatı ve zatların bu dünyadan ahirete irtihal etmiş olan annelerinin, babalarının ve bir fiil akraba talikatının da ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik Rabbimiz vasıl eyle. Şu anda bu duamıza el açıp amin diyen bütün din kardeşlerimizin bu dünyadan ahirete irtihal etmiş olan annelerinin, babalarının ve bir fiil akraba talikatının ruhlarına da hediye eyledik Rabbimiz vasıl eyle. Asılları kesilmiş, nesilleri kesilmiş, yok mu bize de bir Fatiha diye bütün din kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledik Rabbimiz vasıl eyle. İlahi ya Rabbi, bu düğünü mübarek eyle ya Rabbi. Bu kardeşlerimize hayırlı evlatlar, vatanına, milletine, devletine, anasına, babasına itaat eden hayırlı evlatlar nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ve bunların ömürlerini bereketli eyle ya Rabbi. Onlara hayırlı evlatlar, uzun ömürler nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Bu kardeşlerimizi ve diğer bütün amin diye bütün kardeşlerimizi her türlü belalardan, kazalardan, özellikle yangından, depremden, trafik, trafik kazalarından, diğer afetlerden cümle ümmeti ve bu kardeşlerimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ömürlerini bereketli eyle ya Rabbi. Hayırlarını kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rabbena inneke cami'un nasi li yevmin la raybe fih. İnnallaha la yuhliful mi'ad. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena ighfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Allahümme ighfir lil müminine vel müminat vel müslimine vel müslimat el ehya minhum vel emmat. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.